Yaratıcıya başkaldırı. Adeta bir meydan okuma. Metaverse. Tamamen sanal bir evren hazırladılar. İnsanlara gerçek dünyada ulaşamayacakları haz ve tutkuları yaşatacaklar ve diyorlar ki yaratıcı buraya karışamaz. Burayı biz yarattık diyorlar. Bizim hükmümüz geçerli diyorlar. Evet arkadaşlar, artık internet alemi de kesmiyor insanları. Daha farklı deneyimler yaşanmalı ve gerçekçi olmalı demişler. Sanallığın zirvesini, son noktasını oluşturmuşlar. Yapılan şey şu: sanal bir evren oluşturmak ve insanları gerçek hayattan kopartarak oraya adapte etmek. Gerçek hayatta yapamadıklarını orada yapma imkanı sunmak. Bunun insanlar açısından en masum yönü işte ömrünüzde görmeyi hayal bile edemeyeceğiniz yerlere gidiyormuş gibi olmak, insanlarla tanışmak, beraber oyun oynamak, oyunun içindeymiş gibi hissetmek, gezmek, eğlenmek. E şimdiden arsa satışlarına başlamışlar. Sistemi kuranlar o kadar kurnaz ki her şey sanal ama para gerçek. Yani oradaki arsayı gerçek para vererek alıyorsunuz. Sonra geri sahiplerine satma imkanınız yok. Yani Metaverse'ten arsayı aldınız mı ancak orada bir başkasına satabilirsiniz. Kazanan yapımcılar. Çünkü hem ilk satıştan kazanıyorlar hem de orada yapılan her satıştan kar payı alıyorlar. Çeşitli YouTuber'larla, siyasetçilerle, din kisvesine bürünen ilahiyatçılarla bol bol reklamını yapıyorlar ve yapacaklar. İnsanları buraya yönlendirecekler. Diyecekler ki bak Kabe var, gidersiniz, toplantınızı, derslerinizi buradan yaparsınız, market alışverişinizi yaparsınız, okula buradan gidersiniz. Bak falanca hocanın sohbetine bile buradan katılabilirsiniz. Hatta bu virüsle gelen kapanma ve evden yapılan uzaktan ders ve toplantıların bunun için bir hazırlık olduğu söyleniyor. Ki bence de öyle. Onlar için sınırsız bir sömürü sistemi. Dediğim gibi Metaverse'te yapılan her satış işleminden kazanç elde ediyorlar. Ayrıca bunun gerçeklik gözlüğü var. Onu satacaklar. Giyilebilir teknolojisini geliştirdiler. Yani elbiseyi giyiyorsunuz, size dokunma hissini yaşatıyor. Şimdi bu teknolojiyi basitinden başlayarak piyasaya sunacaklar. Yavaş yavaş. Sonra devamlı güncelleme gelecek. Telefon piyasasında olduğu gibi. Bir üst versiyonu, daha duyarlı versiyonu, daha hassas versiyonu. Hatta yediğiniz bir şeyin tadını, kokusunu algılayabilmeniz için beyninize sinyal gönderen, sinir uçlarıyla oynayan bir boyuta taşıyacaklar. Bunların çalışması seneler önce başlamış. Yavaş yavaş piyasaya sürecekler. Bağımlı olan insanlar yeni çıkan gelişmiş teknolojiyi almak için kuyruğa girecek. İlk sahibi olmak için her şeyini verecek. Bir zamanlar iPhone'larda olduğu gibi. Yani şeytani sistem yeni kazanç kaynağını, sömürü sistemini kuruyor.
Dediğim gibi her şey sanal ama para gerçek. Sana sanalı veriyor, kendisi gidip başka yerlerden gerçek arazi alıyor. Kim bilir ne planlıyorlar. Arkadaşlar benim dikkat çekmek istediğim en önemli husus Metaverse'ün özellikle Müslümanlar açısından en tehlikeli boyutu. Gerçek hayatta yapamadıkları günahları bu vesileyle yapabilmek. Çünkü bir karakter oluşturuyorsun, tanınmıyorsun, özgürsün. Adamların iddiası da bu zaten. Burada Tanrı'nın sözü geçmiyor diyorlar, hükmü yok diyorlar. Mesela ben size en ilginç olanı söyleyeyim. Kız erkek ilişkilerinde bir mahremiyet yok. Adamların dediği gibi burada bir sınır da yok. Giyilebilir teknolojisi de hazır. Bu teknolojiyle bir yere birisine dokunduğunuzda dokunduğunuzu hissedeceksiniz. Size dokunulduğunda o hissi yaşatacak. Yani size nerenize dokunulduysa o hissi yaşatacak. Bunu oyun dünyasına pazarlayacaklar. Oyundaki aksiyonu yaşatmak için ama çok farklı mecralarda kullanılacak. Bir erkek ve kadın oradaki yakınlaşmayı bedeniyle hissedebilecek. Ve bu da zinanın sanal versiyonu olacak. Ortam sanal ama yaşattığı his gerçek. Şimdi çok garip geliyor ama ileride normalleşecek. Yadırgadığımız birçok şeyin içine düştüğümüz gibi. Yani ister misiniz çoluğunuz çocuğunuz yan odada veyahut bırakın çocuğunuzu, eşiniz takmış gözlüğü gözüne bir şeyler karıştırıyor ama ne yapıyor? Senin yanında oturuyor belki ama kimlerle beraber? Yan yana yatıyorsunuz ama o hangi ortamlarda? Yani tehlikenin boyutu anlatılmaz. Görüldüğü zaman aa böyle böyle şeyler varmış denilecek. Dolayısıyla arkadaşlar bütün insanlık açısından yeni bir bataklık, sömürü tehlikesi var. Gerçek paralar karşılığı olmayan sanal bir dünyaya değişiliyor. İnsanlar da bana ne diyor? Ben zevkime bakarım, keyfime bakarım. Bu imkanı bana sunuyorsa o da kazanacak diyor. İnsanlar da artık umursamaz hale gelmiş. Zihnen köleleştirilmiş. Müslümanlar içinse hiçbir dini, ahlaki kural ve kaidenin olmadığı bataklık tehlikesi var. Bak tehlikenin boyutunu söylüyorum. Adam veya kadın, bekar veya eşi var. Buna rağmen orada evlenecekler. Şu an olur mu öyle şey? Veya senin kalbin fesat diyorsunuz. Bakın yaşadığımız şu dünyanın aynısını, aynı ortamı sanala kuruyorlar. Ve dediğim gibi burada yapılabilen her şeyi o sanal dünyada yapabilecekler. Bunun için bir sınır olmayacak ki. Dolayısıyla akıllı insan bu tehlikeleri önceden görmeli. O yüzden hocalarımız her konuda olduğu gibi geç kalmadan bir an önce bu alanı araştırmalı, uyarılar yapılmalı, gelebilecek sorulara fetvalar şimdiden hazırlanmalı. Buraya girmek caiz mi? Buradan yer almak caiz mi? Buradaki alışverişler, buradaki muameleler, kadın erkek ilişkileri, yakınlaşmalar caiz mi? Nedir, ne değildir? Mesela adam soracak, benim burada malım var, zekat düşer mi? Sakatım, cumaya gidemiyorum, buradan katılsam olur mu? Buradan umre hac yapılır mı? Burayı geleceğin dünyası olarak tasarlıyorlar. Ve insanlar hiç ummadığınız bir şekilde akın akın o mecraya akacak. Şimdiden öngörüp tedbir almak mı, hazırlıklı olmak mı? Yoksa iş işten geçtikten sonra insanlar hatalara, yanlışlara düştükten sonra uyarıp ikaz etmek mi?
Hangisi daha akıllıca, hangisi daha mantıklı? Müslümanın yapması gereken nedir? Burada hazırlıklı olmaktır. Kardeşlerim, bu mecra yaratıcıya bir meydan okuma mahiyetinde oluşturuldu. O halde Allah'a savaş açanların içinde değil, karşısında olmalıyız. Bizden geçti belki ama nesillerimiz tehlikede. Nasıl koruyacağız? Nasıl tedbir alacağız? Neler yapmalıyız? Bunları konuşmalı ve istişare etmeliyiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bizi ve neslimizi her türlü şerden, fitnelerden muhafaza buyursun.